Şimdi işlem tamamlandı. Bir tane galiba anjiyo alacaklar. Ama ona <laughs> çok enerjim kalmadı. Bir de piyano çalışmak istiyorum. O yüzden çıkış yapıyorum.
I try to say what I want, but the words won't flow. I'm trying to be who I'm not, 'cause I can't let go. It's not from what you say, but what you don't. The boys turn to men from what they're shown. And the air that flows, the things we know, the street we walk, don't seem as dark with you.
The air that flows, the things.
Otobüs bayağı hızlı geldi ya. Güzelyurt taraflarında hem trafik olmuyor hem de yollar çok düz. Çok güzel. O yüzden buraya ulaşımı seviyorum. Ama ya altı buçuk lira olmuş öğrenci. Yani çok saçma değil mi? Ben ikinci sınıfta okula başladığımda iki yirmi beş mi ne basıyorduk? İki buçuk muydu ya da? Ama az bir şey basıyorduk. Yani bu kadar çok değildi. Bizim evimiz yine okula yakın. Her gün otobüs kullanmam gerekmiyor. Ama mesela her gün otobüs kullanması gereken insanlar, özellikle öğrenciler ne yapacak? Yani altı buçuk lira bence çok gereksiz bir fiyat. Bilmiyorum. Anahtarı almış bulunmaktayım.
İkinci kata geldiniz.
Bugün aslında gerçekten çok kötü başladım güne. Dünden kalan bir ruh halini bugüne de taşıdım. Ben herhalde ayda bir bu kanala mutsuz olduğumuz günler de vardır başlığı adı altında video atmaya devam edeceğim. Tabii ki yani böyle niyetlenmiyorum ama yani biraz gidişat bunu gösteriyor. Bence bu normal bir şey. Yani no-, gayet normal bir şey. Her gün mutlu olmak zorunda değiliz. Her gün gülmek zorunda değiliz. Her gün insanı güldürmek zorunda da değiliz. Her gün sabah doksanlar Türkçe pop dinleyerek güne başlamak zorunda da değiliz. Sabah zaten çok erken kalkamadım. Kalktığımda da her yerim ağrıyor gibi hissediyordum. Yani hem mental hem fiziksel olarak gerçekten iyi hissetmiyordum. Sonra duş aldım, cilt bakımı yaptım, hazırlandım falan derken okula gittim. Çünkü okuldan yemek almıştım. Tamam. Tamam, <laughs> kaldığımız yerden devam edelim. Hastanede iki randevum vardı. Göğüs hastalıkları için dün röntgen de çektirmem gerekiyordu ama, ım, biraz kafam karışık bir şekilde çıktım hastaneden ve ona çok vakit kalmadı. Ve o yüzden de röntgeni bugün çektirmek için gittim. Göğüs hastalıklarına işte doktorla konuştum. O da Küçükken kullandığım bir astım ilacı vardı benim. Böyle mor, yuvarlak bir ilaç. Yani umarım hiç <laughs> kullanmak zorunda kalmamışsınızdır. Tekrar ondan kullanmamı istedi. Aslında o kadar kötü hissetmiyorum. Sadece gece öksürüklerim oluyor. O da böyle yani ikiye, üçe hatta dörde falan kalırsam gece uyumazsam. Bizim okulun bir kalp merkezi binası var. Zaten başında izlediğiniz videonun başına koydum birkaç kesit. Kateter ablasyon denk geldi yine. Bir kere daha izlemiştim. Bu sefer beni işlemin yapıldığı alana aldılar. Normalde cam mekanın arkasında bilgisayarları izleyebiliyorduk. Size çektiğim görüntüler de zaten o izlediğimiz bilgisayarlardı. Ama bu sefer bana monitörlerden bambaşka bir teknoloji izlettiler ve çok etkileyiciydi. İçeri bakmaya birileri gelmiş. O yüzden onları aldım. Çok, niye bu kadar zoom'dayım? Neyse size yerleştireyim. Son birkaç şey söyleyeceğim. Şu tarafın da ışığı güzel. Ama sizi <laughs> koyabileceğim bir yer yok. Nereye koyacağım sizi? Buldum. Evet, ışığı çok güzel gerçekten. <laughs> Bu ne? Mustafa Hoca'ydı sanırım. O seslendi ve o yani bayağı yetkili biri olsa gerek. Yaptığı işlemden tahmin ediyorum. Ee, Nurullah Hoca vardı. O da bizim normalde dersimize de giren bir hoca ve çok sevdiğim bir hoca. Asistan abiler de vardı. Ee, Mustafa Hoca dedi hani madem gelmişsin gel bir şeyler anlatayım. Oradan kağıt kalem getir dedi. Bana şey gösterdi. İşte sol atriumun anatomisini çizdi ve yaptıkları işlemi açıkladı. Bu işlem kısaca şu. Kalp istenmeyen bazı ritimler üretmeye başlıyor kendiliğinden ve bu ritimler de hastada taşikardiye yol açıyor. Ablasyon işlemiyle de bu e, sinyal üreten, fazladan uyarı üreten yerleri bulup oraları e, yakıyorlar. O radyoaktif etmenle mi diyeyim? Yani umarım doğru açıklayabilmişimdir ya da benim anladığım kısmı bu. Monitörde izlediğim kısımlardan da böyle bir şeyler eklemeye çalışırım eğer bulabilirsem. Ama o kısmı zaten çekmeye hiç yeltenmedim. Çok ayıp olurdu hocalara da hem de yani ne bileyim <laughs> çekindim. Bence uzun da bir işlemdi. Ben orada yaklaşık bir buçuk saat kalmışımdır diye düşünüyorum. Mustafa Hoca yapılan işlemi anlattı. Ben de hatta şey merak ettim. Pulmoner venlerin etrafında böyle bayağı bir skar dokusu oluşuyor. Bu skar dokusu sonra ne olacak? Yani hasta da öylece kalacak mı, iyileşecek mi falan. Mustafa Hoca bunları açıkladı ve kendi yani yaşça da bayağı büyük ve kıdemli biriydi. Onun ağzından da bir şeyler dinlemek aslında bilmiyorum, çok etkileyiciydi. Hatta şöyle söylemesi de beni aslında gerçekten bugün çok mutlu etti ve günümün böyle akışını değiştirip güzelleştiren şeylerden birisiydi. Üçüncü sınıf olmama rağmen bu çabalayışım ve öğrenme isteğim böyle karşısında böyle güzel sözler sarf etti.
Hala umut var falan yaptı böyle. <laughs> O sırada sabah güne aşırı depresif başlayıp hiçbir şey yapmak ve yataktan çıkmak istemeyen ben. Sonra Mustafa Hoca şey dedi, işte buradan çıktıktan sonra galiba Çanakkale geçecekmiş. Orada balık falan tutmaya gidecekmiş. İşte sonra şey diyor, sonraki gün İzmir'de operada işte bilmem görev alayım. Sonra hocalar diyor ki hocam siz hani operada da mı görev alıyordunuz? Yok diyor, ona lafın gelişi söylüyorum ama hani balık tutmaya gidecek bu arada. Hani de vurgulamak istediği şey şu. Hekimlik mesleği evet çok güzel ama donanımlı hekim yetişmesi onlar için çok daha kıymetli. Oradan çıktıktan sonra piyano çalışmaya geleceğim için kendi içimde şey dedim. Tamam kızım hani <laughs> doğru yapıyorsun, piyano çalışmaya devam et. Çok şükür hani biraz daha böyle yüzüm gülüyor. Dün çok kötü ağlamaklı, böyle annemle bol dertleşme, ablamla böyle telefonda bol konuşmalı bir gündü. Bir şey var, hatta bir videomda yine bunu geçirmiştim. Müdahale edemediğim ama canımı çok sıkan ve beni gerçekten üzen bir şey. Ama ben buna müdahale edemiyorum işte. <laughs> Yani benden bağımsız, tamam mı? Benden bağımsız ama benimle ilgili. <laughs> Yani bu çok saçma bir cümle oldu ama böyle. O yüzden bu durum beni gerçekten çok üzüyor ve böyle bir ilerleme kaydediyorum gibi oluyor. Sonra başa dönüyormuşum gibi oluyor tekrardan ve bu durumda şey hissediyorum. Tekrar mı aynı şeyleri yaşayacağım, tekrar mı başa döneceğiz? Kötü hissediyorum açıkçası böyle olduğunda ama bunu tabii ki çözmek, aşmak için de birçok adım atıyorum. Bu duruma çok yönlü bir müdahale ediyoruz tabii ki annem, ben, sevdiklerimle birlikte. Yani toparlayabilmek için. Bilmiyorum ne kadar işe yarayacak, ne kadar toparlanacak, ne olacak hakkında gerçekten çok bir fikrim yok ama umarım yani tamamen geçer ve ben de artık oh be kurtuldum diyebilirim bu şeyden. Kendi üzüldüğüm şeylerle kimse üzmek istemiyorum. O yüzden bu konuyu sadece ailemle çok sık konuşabiliyorum. Ki yani yakın arkadaşlarımla da arada hani konuşabiliyorum ama bu anlattığım şeyden dolayı bana üzülsünler, işte bunu konuşalım sürekli bu da olsun falan istemiyorum ama benim ruh halim onları tabii ki de etkiliyor. Dün mesela arkadaşlarımın evindeydik. Yani böyle yine bir kızlar gecesi yaptık hep birlikte, kalabalık o ekiple. Zaten kanalımda görüyorsunuz hani sürekli birlikte doğum günü kutladığımız o ekip. Ve hani böyle onların yanında gerçekten kendimi çok iyi hissediyorum. Bana çok iyi geliyorlar ama bir yandan da arka planda üzüldüğüm şeye üzülmeye devam ediyorum. Ama gülüyorum. Komik şeyler oluyor, komik espriler yapılıyor. <laughs> Ben de komik espriler yapıyorum. Gülüyorum, gülüyoruz ama bir yandan ben arka planda o şeye üzülmeye devam ediyorum ve Ya bilmiyorum, bunu değiştirmek için çabalamam gerekip gerekmediğini de bilmiyorum. Bunu yarın için <laughs> psikolog randevusu oluşturdum. Kanalımda da bir kere söylemiştim. Çok sevdiğim bir insan var, Zehra Hoca, psikolog. Hatta ondan iki kitap almıştım. <gasps> Yarın da bitirmem lazım onları hemen. Kemal Sayar'ın iki kitabı. Hüzün Hastalığı ve Yavaşla kitapları. İşte yarın onun yanına gideceğim. Onunla konuşmak, dertleşmek bana çok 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 iyi geliyor. Zaten mesela ben sekizinci sınıfta T E V'de hazırlanırken de onunla iletişim halinde olmak bana çok iyi geliyordu. Bu konuda destek almanın çok normal bir şey olduğunu düşünüyorum ve bir bakıma <laughs> ihtiyaç olduğunu da düşünüyorum. Yarınki görüşme umarım bana iyi gelecek ve yaralarımı saracak. <sighs> Biri geliyor. Gelmiyormuş. Geliyor musunuz, gelmiyor musunuz? Ben de burada heyecanlanıyorum, biri gelecek mi gelmeyecek mi diye. Niye bu kadar yakınız? Harbiden niye bu kadar yakınız? Neyse, tekrar eski mekanımıza geçelim. Az önce yanlışlıkla kameramdaki bir kesiti sildim. <laughs> Evet, tebrik ediyorum kendime. Ve ne konuştum o kısmını hatırlamıyorum. Hatırlasam yani tekrar özet geçerim o söyleyeceklerimden. En son diyorum ki şuradayım. Şu, şuralarda bir yerde çekiyorum. Ondan sonra biri geliyor diyorum. Gelmiyordu galiba hatta. İlk konuştuğum yere geçeyim diyorum, eski yerime. Sonra kamerayı oraya koyup yeni kayıt başlatınca işte o kısmı sildim. <laughs> Ama aklımdan da sildim. Ne konuştum bilmiyorum. Galiba yemek sipariş ediyordum o sırada. Ay neyse, zaten uykum gelmeye başladı. Parçanın sadece başını çalıştım. Üç parçalı yani. Bir sağ elle çalıştım, sol elle çalışacağım. Sonra ikisini bir arada çalacağım. Orada ne dedim ya? Ben bunu meraktan çatlarım ve, ve yani sonsuza kadar gitti o şey. Aslında biraz araştırdım. Kurtarılabiliyormuş. Ama işte yok, S D kart bilgisayara takacaksın da bilmem ne programı indireceksin de. Uf, ne yapayım ya arkadaşlar. <laughs> Orada da bir şeyler konuşmuşum işte. Ben, ben size gerekli şeyler varsa yine yazı olarak eklerim. Özür dilerim sildiğim için. Böyle iyi YouTuber'lar falan arada şey diyordu vloglarında, işte size bilmem Bodrum vlogu çektim ama yanlışlıkla çektiklerimin hepsini silmişim diyordum. Yani nasıl siliyorsun yanlışlıkla? Video mu silinir? Silindi işte, böyle oldu. Demek ki ben de iyi bir YouTuber olmaya doğru gidiyorum. YouTuber'lar çünkü yanlışlıkla videolarını siler. Neyse şimdi bir namaza gideyim. Sonra kaldığım yerden devam edeceğim. Burayı bildiğiniz kendi odama çevirdim. Her yer o kadar dağıldı ki. Yani bilmiyorum artık. Nereye gidiyorsun? Nereye? Gel hadi çıkalım.
Yok, birileri çıktı dedi ama bilmiyorum. Bu kadar yokluk ama.
Çok güzel. Nereye gidiyorsun? Ya neden sildim o parçayı? Neden? Kim bilir ne söylemiştim? Hiçbir zaman bilemeyeceğiz. Hadi size Hatırla Sevgilinin başını çalayım da biraz hüzünleneyim. İki dakika içerisinde otobüs gelecek. Ben de ona yetişeyim diye artık çıkış yapıyorum. Aslında biraz daha çalışmak istiyordum. Parçayı da bitiremedim ama yoruldum ve geç de kalmak istemiyorum. Şu an yetişebilecek miyim? Hiçbir fikrim yok. Koşmak da hiç istemiyorum zaten. Soğuk. Aslında koşsam ısınırım ama... Ay buradan değil de dur. Yetişemedim. Hayır ya, hayır. Gitme lütfen. Zor. Zaten buraya kilitlemişler, çıkamıyorum buradan da. Kaçırdım. Şurada da bekledi aslında da çıkamadım buradan ya. Şuraya kilitlemeseler ben yine koşar yakalardım. Benim otobüs yakalamalarım meşhurdur ama o kapıyı kilitlemişler. Şimdi bayağı bir dolanmam gerekecek. Of. Harika. Ve parçayı da bitiremediğim için aslında gitmek istemiyordum ama saat de dokuz oldu. Bu saatten sonra otobüs bulmak da zorlaşacak. Bir şekilde kaçırdım bir tanesini. Sonraki otobüse yirmi iki dakika sonra diyor. yirmi iki dakika ben bu havada beklersem bu soğukta mahvolurum. Şurada güvenlik var, oraya sığınmaya çalışacağım. Zaten videom da silindi. Bir kez de <laughs> silindi. Sanki kendim silmemişim gibi. Yani yanlışlıkla sildim. Yapacak bir şey yok artık. Şurada güvenliğe sorsam mı beni biraz içeri alır mısınız çok soğuk diye. Çünkü yirmi iki dakika bekleyemem ya o soğukta. O kapıyı kilitlemeyeceklerdi bak.
Güvenlik harici girmek yasak carçurt diyor. Şu adam ne yapıyor? Bu insanlar niye duruyor? Ha, kırmızı çıkmış. Tamam. Eklemek istediğim çok bir şey yok. Ee, her beyni silinen o kısım için canın sağ olsun. Ben bu soğukta nasıl hayatta kalabilirim? Bunun analizini yapacağım. Güvenlik abi de beni almadı. Zaten güvenlik abi yok. Konuştuğum şeylerle ilgili de düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorumlara bırakırsanız ne hissettiğinizi siz de. Çok mutlu olurum. Otobüsüm geliyor galiba. Aa, bu benimki değil. Ama bu da olur. Buna da binebilirim. O zaman videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.